I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it.
Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Günün ikinci videosu ile karşınızdayım. Şimdi ikon çıkartma taktiği deneyeceğiz. Çok güzel bir taktik buldum sizlere. Bu taktiği sizler de deneyerek bu ikonik oyuncuları bol bol çıkartabilirsiniz gençler. Hadi bakalım deneyelim taktiğimizi. Ee, güzel bir taktik. Ee, taktiğin şunda pek önemi var mı bilmiyorum ama ben şu anda Arsenal forması aldım. Ee, sizler de Arsenal forması alıp öyle açabilirsiniz. Belki öyle daha çok işe yarıyordur. Ee, hadi bakalım. Şimdi taktiğe geçeceğim ama onun öncesinde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmadıysan abone ol ve yorumlarını at bakalım. Ee, yapabildiysen yorumlarını yaz taktiği gördükten sonra. Şimdi giriyoruz taktiğimizi. Ee, arama butonumuza bastıktan sonra bu ekranımız açılıyor. Van Dijk'ın üzerine geliyoruz. Ee, burada böyle gidiyoruz. Sonra diğer ekrana geliyoruz. Ee, burada böyle gidiyoruz. Sonra diğer ekrana geliyoruz. Burada özelliklerin altına kadar iniyoruz. Sonra geri çıkıyoruz yukarı. Sonra diğer sayfaya geçiyoruz. Buradan da aşağıya iniyoruz, yukarıya çıkıyoruz. Sonra geliyoruz böyle Van Dijk'a. Sonra geri tuşuna basıyoruz. Ardından Vieira'ya basıyoruz bir kere, geri çıkıyoruz. Campbell'a basıyoruz bir kere, geri çıkıyoruz. Sonra Gilberto'ya basıyoruz, geri çıkıyoruz. Ardından daha fazla bölümüne tıklıyoruz. Anlaş diyoruz. yüz MyClub parasını veriyoruz ve ikonik oyuncumuz gelmiyor. Taktiği denememiz lazım iki üç kere. E, o zaman çıkacaktır diye düşünüyorum. E, bunu geçelim direkt. Gümüş top geliyor. Geç bakalım bunu. Şimdi ikinci kez deneyeceğiz. Geliyoruz tekrardan taktiğimizi anladınız zaten. Van Dijk'ın üzerine geliyoruz. E, buradan aşağı yukarı gidiyoruz. Daha sonra buradan aşağı yukarı gidiyoruz. Sonra diğer sayfa özelliklerinden aşağıya iniyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Aynı işlemi her sayfada uyguluyoruz. Bu şekilde sonra yine geliyoruz. Buradan Van Dijk'ın üzerine geri geliyoruz. Sonra ikoniklere sırayla tıklıyoruz. Vieira, Campbell, ardından Gilberto. Geriye geliyoruz. Daha fazla bölümüne tıklıyoruz. Anlaş diyoruz. MyClub paramızı veriyoruz ve ikonik oyuncumuz yine gelmedi. Taktik ikinci seferde de işe yaramadı. Üçüncü seferde deneyeceğiz. İngiltere'ye gittik bu arada ve gümüş top geldi. Bunu da direkt geçelim. Pablo Fornals. Şimdi üçüncü kez deniyoruz. Gençler bu şekilde olabilir taktik. Sizler de belki ilk ilkinde tutabilir. Ben de üçüncüde tutabilir. Yani bu kişiden kişiye göre değişebiliyor bu taktik. Şu şekilde iniyoruz. Sonra geliyoruz buradan. Şöyle yapıyoruz. Van Dijk'a geliyoruz. Tekrar geri tuşuna basıyoruz. Vieira'ya tıklıyoruz bir kere. Ardından geri tuşuna basıyoruz. Campbell'a tıklıyoruz. Ardından geri tuşuna basıyoruz. Gilberto'ya tıklıyoruz. Ardından geri tuşuna basıyoruz. Daha fazla bölümüne tıkladıktan sonra anlaş diyoruz. Ve ikonik oyuncumuz geliyor mu? Gelmedi yine.
Yine gelmedi. İngiltere'ye gidiyoruz tabii ki de her zamanki olduğu gibi Manchester United'dan geliyor. Bunu da direkt geçelim. Ee, ilk halo geldi. Şimdi taktiği tekrar deneyeceğiz. Taktiği bitireceğiz. MyClub parası bitene kadar taktiği deneyeceğiz. Hadi bakalım. Taktiği zaten anladınız. Anlatmama gerek yok diye düşünüyorum şu anda videonun başında. Ee, bakalım sizlerden ilkinde mi çıkacak yoksa kaçıncıda çıkacak? Bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan geliyoruz. Geri tuşuna basıyoruz. Campbell, Vieira, Gilberto. Daha fazla anlaş. MyClub parasını veriyoruz. Ve çıkmadı. Yine çıkmadı. Olsun. Deneyeceğiz. Geri tuşuna basıyoruz tekrardan. İleri diyoruz. Ve taktiğimizi devam ettiriyoruz. Van Dijk'a geliyoruz. Şu şekilde. Tekrardan aşağıya doğru iniyoruz. Sonra sayfalar arasında gez-, geçiş yapıyoruz. Geri tuşuna basıyoruz. Vieira'ya basıyoruz. Ardından Campbell'a basıyoruz. Ardından Gilberto'ya basıyoruz. Sonra daha fazla listesine tıklıyoruz. Anlaş diyoruz. MyClub parası anlaş dedik. Ve ikonik gelmiyor. Yine gelmiyor. İngiltere siyah top. Siyah top geldi Manchester United'dan. Kim geliyor? Bruno Fernandes geldi. Bruno Fernandes. Onu da takıma yolluyoruz. Tekrardan deneyelim. Van Dijk. Bu şekilde ileri, ileri, ileri. Yukarıya çıkıyoruz. Diğer sayfaya geliyoruz. Buradan ileri geri yapıyoruz. Sonra geçiyoruz en başa kadar. Geri tuşuna basıyoruz. Sonra Vieira'nın üstüne geliyoruz. Ardından Campbell'ın üstüne geliyoruz. Ardından Gilberto'nun üstüne geliyoruz. Ve <laughs> basıyoruz. Heyecanlandık. Anlaş. Club parası bir de öde. Anlaş diyoruz. Ve ikonik. İşte taktik işe yaradı sonunda. Abi işe yaradı, yarayacağını biliyordum. İkonik geliyor. Vuruyor topa. Vieira değil mi? Vieira gelmedi. Kim geldi? Gilberto. Hoş geldin Gilberto. İşte bu. Gilberto Silva. Taktik işe yaradı gençler. Gilberto Silva geldi kadromuza. Defansif orta saha. Hoş geldin reis.
Bir de burada efsane varmış. Bu topu da açalım. Legends'ler bölümünde bakalım kim gelecek efsane olarak. Bu da geçen yıldan kaldı tüm hesaplarda. O yüzden e, geliyor. Ben de açmaya çalışıyorum videolarda. Bakalım hangi efsaneyi tutturduk. Bir ikon bir efsane. Ne efsane bir video ama. Evet, kim? Kluivert mi? Güzel. Kim geliyor? Kluivert. seksen altı S P. Çok güzel, çok güzel oldu. Bu hesabın kadrosunu da göstereyim şu şekilde. Ee, yeni oyuncumuzu Gilberto'yu kadroya koyduk. İkonik oyuncumuzu. Görmüş olduğunuz gibi yedeklerde de Kluivert var. Onu da şöyle yedeklere alalım. Hatta ileriye koyalım Keane'in yerine. Ee, Puyol vermiş bu arada bu hesaba da. Ee, çok sevindim gerçekten. Bu şekilde kadrosu var bu hesabında. İsterseniz sizlere hediye edebilirim. Geri gel butonuna tıklıyoruz ve videonun sonuna geliyorum. Umarım taktiği beğenmişsinizdir. altıncı denemede tutturduk. Ama belki sizler ilk denemede tutturursunuz diye düşünüyorum. Ee, mutlaka yorumlarınızı yazın taktiği deneyenler varsa veya toplarını açmış olanlar yorumlara yazsınlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.